Çıktı. Bir kıtadan diğerine son sürat geçti sevgili seyirciler. Şimdi eşsiz manzara eşliğindeki o heyecanlı görüntüleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Formula pilotları bir kıtadan diğerine eşsiz boğaz manzarasının eşliğinde son süratle geçtiler. dokuz yıllık hasretin ardından Formula bir İstanbul Grand Prix'sine günler kaldı. Hemen öncesinde iki yarış aracı dünyanın en güzel şehirlerinden biri olan İstanbul'un sokaklarına indi. İletişim Başkanlığı himayesinde çekilen tanıtım filmi için kentin tarihi mekanlarını turladı. İlk iki günde Sultanahmet, Galata Köprüsü, Avrasya Tüneli ve sahil yollarını turlayan araçların üçüncü günkü durağı on beş Temmuz Şehitler Köprüsü oldu. Araçların direksiyonunda pilotlar Alexander Albon'la Pierre Gasly vardı. Araçlar önce Anadolu'dan Avrupa yakasına geçti. Dönüşte ise köprünün ortasında durarak pit stop yaptı. Yakıt ikmali, lastik değişimi ve mekanik kontroller gerçekleştirildi. Tarihi mekanlarda elde edilen görüntülerden Türkiye'nin tanıtım filmi yapılacak.
Çok anlamlı bir mekanda on beş Temmuz Şehitler Köprümüzde yapıyoruz. E, buranın bir mesajı var, bir anlamı var. E, bu anlamda e, çok değerli bir e, tanıtım filmi çıkacağını düşünüyoruz.
on beş Temmuz Şehitler Köprüsü kapatılarak yapılan tanıtım turunu vatandaşlar büyük ilgiyle izledi.